Nevşehir'de buğday, patates, üzüm en çok üretim yapılan ürünler. Ancak ne yazık ki özellikle patates çiftçisi perişan halde. Elektrik, kimyevi gübre, tohum ve mazot gibi girdileri yüzde elli yükseldi ama patates fiyatı aynı kaldı. Hatta daha da aşağıya düştü. Şu anda tarlada veya depoda patates elli kuruşa satılıyor. Kilogram maliyeti ise doksan kuruş ile bir lira arasında. Patates çiftçisi patatesten ettiği zararı kabak çekirdeği, fasulye ve nohutla telafi etmeye çalışıyor. Nevşehirli üreticilerimiz üzümlerimize acılı, alıcı bulamıyoruz diye de feryat ediyorlar. Tekel fabrikası özelleşti. Tasko Birlik kapatıldı. Tasko Birlik kapatılmadan önce üzüm üreticilerin tamamı zaten ortaydı ve üzümleri alıyordu. Ancak şimdi durumları hiç iyi değil ve daha da kötüye gidiyor. Buğday geçen yıl bin üç yüz elli liraydı. Bu yıl hükümet bin sekiz yüz lira fiyat açıkladı ama ofis buğday almadı. Çok hazin bir tablodan bahsedeceğim arkadaşlar. Buğdaya bin sekiz yüz liraya fiyat açıklıyorlar ama ofis almıyor. Gönderiyor tüccara vatandaşı. Tüccar bin altı yüz bin altı yüz elli liraya buğdayı topluyor. Aynı hükümet ne yapıyor? iki bin iki yüz elli ile iki bin beş yüz lira arasında buğdayı ithal ediyor. Yani Türk çiftçisine vermediği parayı yabancı çiftçiye takır takır ödüyor. Ya Türk çiftçisine bu kadar kendinize uzak, bu kadar düşman niye bellediniz? Buğday üreticisine geçen mazot ve gübre desteği olarak yirmi dokuz lira verdiler. Bu sene yirmi yedi lira. Alenen Türk çiftçisini açlığa mahkum ediyorsunuz. Aslında açlığa mahkum ettiğiniz Türk çiftçisiyle beraber Türk milleti yarın öbür gün döviziniz olmayacak, şu anda olmadığı gibi ithal edemeyeceksiniz ve Türk milleti aç kalmakla karşı karşıya kalacak. Ürün desteği bu yıl hiç verilmedi. Oysa geçen yıl ton başı yüz lira ödenmişti. Eğer ithalata verilen fiyat, o fiyat farkı çiftçiye destek olarak verilseydi hem paramız Türkiye'de kalacaktı hem de üretimimiz artar. Nevşehirli çiftçi de bu dediklerimi söylüyor. Nevşehir'le ilgili olarak son olarak söylemek istediğim konu şu. Hacı Bektaş ilçesine bağlı Karaburç köyünde başlatılan bir maden çalışması ile ilgili. Bu çalışma köyün merası üzerinde ve köyün su kaynaklarını kurtaracak, merasını yok edecek ve ekolojik dengesini bozacak. Bu çalışmaya karşı çıkan köylüler çalışmanın durdurulması için imza topladılar ve eylem yaptılar. Nevşehir'in sesini duyurmak istediği bu konularda hükümeti harekete geçmeye davet ediyorum. Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.